Ya 17 kişi kaldı yine. Benim daha kilim yok. Şunu öldürsek bari. Güzel, efsane. Güzel, efsane. Sahi söylüyorum manyak. Ciddi söylüyorum manyak. Eğlencen şimdi, vallahi eğlencen. Güzel, pavyoncuyu yolladık. O da elendi. Ya yine win aldık da. <laughs> Garip bir windi. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi videomuzun konusu var bir tane. Ben çok zorlamayacak bir konu. Çok hayati olmayan hudların saydamlığını bayağı arttırdım arkadaşlar. Arka planları çok karanlık olmadığı sürece görünmüyorlar. Bu yani ne bileyim işte kittir, buzdur falan bunlar normal şeklinde duruyor. Ama bir sıkıntımız var. Bugün kişi sayısı çok fazla hızlı azalıyor. Yani ben 2-3 defa falan boya aldım. İkisinde de 5 kilim falan vardı. Bir iki tanesinde de boyağa çok yaklaştım ama onlarda da kill sayım çok iyi değildi yani. Bu sıkıntı olmazsa umarım olmaz. Güzel bir video çıkaracağız sizle. <laughs> Umarım olmaz. Basecamp'e de 2 kişi geldi. Şimdi bu 2 kişi haklayıp çok güzel bir başlangıç yapabiliriz. Bak lobide 50 kişi vardı ama 49. Gelecek mi, interneti mi kötü falan diye bekliyorum. <laughs> Maça girişten beridir. Ama yok, gelemiyor. Susturucu bulmamız çok iyi oldu bu arada. Neden? Çünkü ben çok fazla arkalanıyorum biliyorsunuz ki. Susturucunun canını yiyeyim. <laughs> Bir tane daha susturucu bulursam onu da yakın silahıma takacağım bu arada. Olmadı Mekon alırım. Yalnız şu an silahlarım fena değil, iyi. Rakipler nerede onları bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Rakipleri bulamıyorum. Baya her yere dolaştım. O zaman marketten buz alıp buradan gidelim. Aha, aha. Bu ışınlanıyor da ben şu an hiç güzel sıkamadım. Ay gerçekten adamı çok berbat öldürdüm. Onun interneti zaten fenaydı. İyi ki de kötüydü. <laughs> Çünkü çok kötü başladık.
Nope.
Kardeşim bu araba buradan çıkmıyorsa neden burada var? Ana. <laughs> Ya anlık olarak 24 kişi kaldı. Ben seri üzgün şu anda. Aa, ileride kutu varmış. Çok işime gelir. Ona kesin bir kafalık çıkması var. Mis gibi. Aha, aşağıda birini gördüm. Oo. Merhabalar. Sizle çalışmaya geldim ama siz eve çıkıyor gibisiniz. Bana o pencereden açık vermek ister misiniz? Yoksa yukarı kata mı çıktınız? Hemencecik yukarı kata mı çıktınız? O zaman balkona çıkar mısınız peki? Yok, oraya da çıkmazsınız. Pencereden baksanız. Aha.
O güzel. Ya 17 kişi kaldı. Çok az kaldı. Ben rakipleri nerede bulacağım? Bir hemen Militia'ya ucundan göz gezdirip sonra çıkacağım arkadaşlar. 300 liram varmış. Belki ona da bir şey alırım. Eleniyorlar. Eğlenecek bir durum da yok bu arada. Çok garip. Burada da kimse olmadığına göre gidebiliriz. Bak yine elendi. Yani garip. Bir kızıl ormana gitmemiz lazım. Aha. Bir şey diyeceğim. Bu milletin interneti neden bu kadar kötü? Ha, benim pingim varmış. Ben de diyorum. <laughs> Neden böyle? Şunu alır mısın dostum? Sıfır çatışma sesi, sıfır çatışma görüntüsü. Yani mini haritada hiçbir şey göstermiyor. Öyle bir oyundayım şu anda. Aa, biri tepeye teçhizat indiriyor. Tamam, en azından ona gidelim. Bir tane rakibin yerini görmüş olduk, öğrenmiş olduk. O kutuya da bakmadı sanki. Tuzak kurdu galiba bu arkadaş aklınca. Kendisini göremedim. Aha. Merhaba, buradayım. Canınız çok az. Buz mu attınız? O zaman ben şöyle yapayım. Bu buz bombası neden içeri girmemekte ısrarcı? Hadi. Tamamdır. Güzel tarandın. Aşağıda çatışıyorlardı bu arada derken arkamda da çatışıyorlar. Aha. Aa, adam gözümün önündeymiş. Bir dakika ya. Bu adam nereye gidip duruyor? Beynim yandı. Alamadım ya. Oho, burada bir sürü kişi var he. Bir dakika. Tamam. Çok güzel taradım, çok güzel. Bu buzda biri var mı? Yok. Millet buradaymış he. Siz ne yapıyorsunuz gençler? Ben 40 yıldır sizi arıyorum. <laughs> Güzel. Allah'ım, kar 98. Bir dakika kardeşim. Kar 98'den nefret ediyorum. O yüzden bir uzaklaşacağım ben. Gerçi uzaklaşmamız kar 98 için daha kötü olur ama. Bak tam şuradaydı. Şu buzu bir kırsam. Hadi çık oradan. Kardeşim. Çıkacaksın yani. İlla ki çıkacaksın. Hadi. Ay ay ay. Başka biri var mıydı? Onu da bilmiyorum ki. Aha. Gel bakayım.
Geçmiş olsun. Kar 98'i niye bu kadar çok kullanıyorsunuz bilmiyorum, onu da anlayamadım. 7 kilimiz oldu. Oo, 5 kişi var. Aa, bu sefer oluyor gibi sanki. Aa, arkamda başka biri daha varmış. Ya peki ne oldu? Anam. Adam arkalandı he. Ben de diyordum ne zaman olacaktı bu? Diyordum ne zaman olacaktı diyordum. Abi ne yapıyorsunuz? Ay sinir oldum ha. Aa, Skyler'da yok. Bomba yiyeceğim şimdi. Kır şunu. Kır şunu çabuk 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 çabuk. Geçmiş olsun. Ay çok sinirlendim. Manyaklar ya, yemin ederim manyaklar he. Tek tek kalmışız. Bizde olması lazım. Kazanmamız lazım. Adamın yerini bilsem şu an daha rahat edeceğim de adam nerede acaba? Şuraya bir buz atayım ben. Ne de olsa bir ton buzum var. Yer tespiti zamanı ama <laughs> arkadaş kendini göstermemekte ısrarcı. Neredesiniz acaba? Neredesiniz? Şuralarda bir yerlerde olsa gerek yok. Ciddi ciddi nerede bu? Aha. Orada değilim. O efsane kafalar he. 9 kille adam bulamıyorum diyerekten <laughs> arayıp arayıp bulamadım. Sonradan çıktıkları daha doğrusu bir maçın sonuna geldik arkadaşlar. Bir hasarımıza falan bakalım. Bu arada kaç yükseldik? 61 yükseldik, gayet güzel. 2552 hasar verip güreşçi, ninja, muhtemelen bir de neydi be? Uzuttum. Ezici tegiyle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.